Biyoyazıcılığın yükselişi sağlık sektörünü devrimleştiriyor. Biyoyazıcılık, üç D yazıcı teknolojisinin biyolojik materyallerle birleştiği ve insan dokusu, organları ve hatta hücresel yapıları üretmeye yönelik bir süreçtir. Bu teknoloji, sağlık sektöründe devrim yaratma potansiyeline sahip ve bir dizi tıbbi alanda çığır açmaktadır. Biyoyazıcılığın sağlık sektöründeki rolü, kişiye özel tedaviler ve organ üretimi. Biyoyazıcılar, hastaların genetik ve biyolojik ihtiyaçlarına göre özelleştirilmiş organlar veya doku parçaları üretmek için kullanılabilir. Örneğin, organ nakli bekleyen bir hasta için uygun bir organ, biyoyazıcılar aracılığıyla üretilebilir. Bu, organ bağışı sorununu çözmeye yardımcı olabilir ve reddedilme riskini azaltabilir. Doku mühendisliği ve rejeneratif tıp. Biyoyazıcılık, hasar görmüş dokuların onarılması veya yenilenmesi konusunda büyük bir potansiyele sahiptir. Özellikle kemik, kıkırdak, deri ve kas dokularının onarılması için biyoyazıcılar kullanılabilir. Bu da hastaların iyileşme süreçlerini hızlandırabilir. Laboratuvar testleri ve ilaç geliştirme. Biyoyazıcılar, insan dokusu ve hücreleri kullanarak laboratuvar ortamında ilaç testleri yapılmasına olanak tanır. Bu sayede ilaçların etkileri daha doğru bir şekilde test edilebilir ve potansiyel yan etkiler daha erken aşamada tespit edilebilir. Kişisel tedavi ve genetik bilgiye dayalı uygulamalar. Biyoyazıcılıkla hastaların genetik yapısına dayalı kişiye özel tedavi planları oluşturulabilir. Örneğin, bir hastanın genetik profiline uygun olarak tasarlanmış biyolojik yapılarla tedavi sağlanabilir.